İstanbul'da yaşayanlar, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı için planlarınız varsa size güzel bir haberim var. Şemsiyeleri evde bırakabilirsiniz. Meteoroloji ve NTV havadan aldığımız son tahminlere göre, dün gece kenti terk eden yağışlı havanın ardından, bugün İstanbul'da hava parçalı bulutlu ve güneşli olacak. Yağmur beklemiyoruz. Bayram coşkusunu dışarıda yaşamak, törenlere katırmak veya sevdiklerinizle gezmek için harika bir gün. Hava sıcaklığı da gayet iyi. Gün içindeki en yüksek sıcaklığı 18 derece civarında olması bekleniyor. Ne bunaltıcı bir sıcak, ne de üşütecek bir soğuk. Tam bir sonbahar havası. Akşam saatlerinde hava biraz serinleyecektir. Bu yüzden dışarıda olacaksanız yanınıza ince bir mont almanız iyi olabilir. Dün ülkenin birçok yerinde etkili olan yağışlı sistemin aksine İstanbul bu bayram gününü kuru ve sakin geçiliyor. Rüzgar da hafif sıcak, yani hissedilen sıcaklıkta 18 dereceye yakın olacak. Özellikle Doğu Karadeniz'deki kuvvetli yağış uyarılarını düşününce İstanbul'un bu sakin ve parçalı bulunmaktadır bulutlu havası gerçekten bir şans. Hem Avrupa yakasında hem de Anadolu yakasında durum benzer. Günün keyfini çıkarın.